Hepinize selam arkadaşlar. Ben Furkan. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Backrooms Escape. Max benim İngiliz. <laughs> Oynayacağız. New game. Yes dedik. Bakalım ne var ne yok. Şu hızlı koşma büyük ihtimalle. Kameraya çok geliyor. Bunu alamıyoruz mu böyle? Elim kamerada gözükebilir ama kusura bakmayın şimdi. Yapma be. Next level dedik. Böyle bir oyun ya. Run diyor. Ananı avradını. Arkadan canavar geliyor bak. Yani. Grafikler falan iyi. Güzel bir oyun diyebilirim. Değişik bir oyun ya. Bu arada Instagram'da takip etmiyorsanız açıklama kısmında Instagram adresimi bulabilirsiniz. Diğer hesaplarım da dahil. Videoyu da beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Değişik ya oyun. Bir değişik oyun. Şeye bakmak istiyorum. İlerleyen şeylerde şey var mı mesela daha güzel yerler mesela. Aa bak. Yani bir adamlar biraz güzel yapmış grafikler falan olsun. Bu yani kısa sürmesi biraz saçma.
Size tavsiye eder miyim? Etmem ya. Yani mobilde olmasına rağmen güzel. Grafikler falan. PC'de oynamış gibisin yani. Onu andırıyor. Şu canavara bir tane bakmak istiyorum. Burada olmaz. Tam geliyordu. Sıkıntı. Lan koş. Yapma be. Yani idare eder. Sadece denemek istedim. Görmedi beni. Burada. <laughs> Oh my god. Dur bir kere de yavaş yürümeyi deneyeceğim. Direkt yakalıyor. Son oynuyorum. Arkadaşlar bu da böyle bir oyun. Denemenizi ister miyim? Yani %50 %50. Bu videoluk bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. İnstagram adresim açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.